Herkese selamlar. Bugün sizlere toksik backlink analizi nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Toksik backlinklerimizi belirlerken SEMrush aracından faydalanacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Google'a direkt olarak yemek tarifleri yazdım ve hemen en alttaki siteyi açıyorum. Siteye girdikten sonra sitenin linkini hemen buradan kopyalıyorum. Daha sonra SEMrush'ın backlink audit kısmına giriyoruz ve buraya hemen domainimizi yapıştırıyoruz ve Start Backlink Audit diyoruz. Karşımıza çıkan ekranda root domaini seçip Start Backlink Audit diyoruz. Buradaki tarama birazcık uzun sürebilir. Taramamızın daha derinlemesine olması için SEMrush'ınızla Google Search Console'unuzu bağlayabilirsiniz. Tarama bittikten sonra hemen devam edeceğiz. Evet, taramamız şu anda bitti. Toksik backlink oranının çok yüksek olduğunu görüyoruz şu anda. Sonuçları hemen görmek için Go to Result diyoruz. Karşımıza böyle bir panel geliyor. Üstteki menüden Audit kısmına tıklıyoruz. Buradan toksik skoru yüksek olanı, yani 60 ile 100 arasında olanları seçiyoruz. Daha sonrasında buradaki bütün linkleri disavow etmek için, yani reddetmek için buradaki kutucuğu seçerek bütün hepsini işaretliyoruz. Daha sonrasında disavow deyip buradan domain'i seçiyoruz ve move to disavow'a tıklıyoruz. Daha sonrasında hemen üst tarafta bir tane bildirim geliyor. Disavow kısmına tıklayarak hemen disavow dosyamıza gidiyoruz. Daha sonrasında export to text diyoruz ve hemen bize bir tane dosya veriyor. Hemen dosyamızı açalım. Gördüğünüz üzere buradaki domainlerden gelen bütün bağlantıları engellemek için dosyamız hazır. Geriye bunu sadece Google Search Console üzerinden göndermek kalıyor. Hemen onu da yapalım. Google'a Google Disavow Tool yazıp ilk çıkan siteye giriyoruz. Daha sonrasında buradaki bölümden sitenizi seçip buradan reddetme listesini yükle deyip hemen buradan dosyayı yüklemeniz gerekiyor. Dosyayı aç direkt buraya yükleyebilirsiniz. Gönderdikten sonra reddedilen bağlantılar listesi gönderildiği altta bir tane uyarı çıkacak. Bu videomuzda da toksik backlinkler nasıl belirlenir ve nasıl reddedilir onu öğrenmiş olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.